Sistemde bulunan binary veya unilevel ağacınıza ağaç yönetiminin altındaki sekmelerden ulaşabilirsiniz. Binary ağacı ikili bir koldan oluşuyor ve yerleşimi tamamen sizlerin ya da bayilerinizin yapması gerekiyor. Burada en üstte aslında admin için açılan bir back office hesabı var ve herkes bunun altına yerleşmiş oluyor. Ağacın başlangıcı gibi düşünülebilir. Daha sonrasında isterseniz arama butonundan ağaçta direkt ulaşmak istediğiniz kişinin ismini yazıp o kişinin ağacına ulaşabilirsiniz. Burada açtığınız alanları aç kapa şeklinde yaparak düzenleyebilirsiniz. Tekrar açtığınızda bulunduğunuz alana geri dönmüş oluyorsunuz. Herhangi bir zoom yaptıysanız zoom'u resetle diyerek alanı daraltabiliyorsunuz. Ya da bu full screen seçeneğinden ağacınızı tam ekranda görüntüleyebiliyorsunuz. Ağacınıza yerleşim yapmak için sağ ya da sol koldan birinin üzerine tıklamanız yeterli. Yerleşim yapacağınız alanı seçtikten sonra zaten kullanıcılar bu alanda listeleniyor. Eğer sponsor ID'sini ya da kişiyi biliyorsanız aratıp direkt o kişiye ulaşıp yerleşimini sağlayabilirsiniz. Kullanıcının üzerine geldiğinizde zaten ben kolu seçtiğim için sadece sol kol çıkmış oluyor. Burada yerleştirmeyi de onaylıyorum ve kullanıcı artık ağaca yerleşmiş oluyor. Unilevel ağaca geldiğimizde kullanıcılar kendi sponsorlarına göre sonsuz derinlikte otomatik olarak ağaca yerleşmiş oluyorlar. Bu alanda yine en üstte az önce bahsettiğimiz admin hesabı olmuş oluyor. Onun altında da derinliklerine göre kişiler yerleşebiliyorlar.